Seçilen obje veya obje grubunu belirlenen bir yere kopyalamak için kullanılan komut copy komutudur. Modify araç çubuğundaki şu komut copy komutudur. Modify menüsünden copy seçeneğini seçerek veya komut satırına komutun adını yazarak da bu komutu çalıştırabiliriz. Biz Modify araç çubuğundan copy komutunu çalıştırarak öğrenmeye başlayalım. Komutu çalıştırdığımızda karşımıza kopyalanacak objeleri seçmemizi isteyen Select Object seçeneği çıkacaktır. Örneğin gördüğünüz çemberin bir kopyasını 100 birim uzaklıkta sağ tarafta oluşturalım. Bunun için önce çemberin üzerine gelip çemberimizi seçiyoruz. Seçtikten sonra klavyeden Enter tuşuna basıyoruz. Bu sefer karşımıza Specify Base Point or Displacement şeklinde bir ileti çıkar. Bu ileti ile kopyalayacağımız objeyi neresinden tutup kopyalayacağımızı belirleriz. Bu nokta bazen bizim için önemlidir. Bazen de tutacağımız yerin bir önemi yoktur. Örneğin bu uygulamada 100 birim uzağa kopyalamak için çemberin yakınlarında bir yer tıklayabiliriz. Örneğin biz burayı tıklayalım. Specify Second Point of Displacement şeklinde yeni bir ileti var karşımızda. Bu iletiyle seçtiğimiz ilk noktadan ne kadar uzağa kopyalayacağımızı belirleyebiliriz. Şu anda fare ile ekranın herhangi bir yerini tıklarsak çemberimiz oraya kopyalanmış olur. Ama bizim kopyalama mesafemiz belli olduğu için klavyeden bu mesafeyi yazarak kopyalayabiliriz. Klavyeden 100 yazıyoruz. Mouse'u sağa doğru çekiyoruz. Sadece yatay ve dikey hareket için eğer ortho modu açık değilse ortho modunu açıyoruz. Mouse'u sağa doğru çektikten sonra Enter tuşuna basıyoruz. Çember 100 birim sağa kopyalandı şu anda. Eğer mesafe değil de çemberi kopyalayacağımız nokta belli olsaydı o zaman çemberi yakalama noktamız bizim için önemli olacaktı. Uygulayarak görelim şimdi. Örneğin çemberin merkezi dikdörtgenin sağ kenarının orta noktası olacak şekilde çemberi kopyalayalım. Modify araç çubuğundan copy komutunu çalıştırıyoruz. Çemberi seçelim ve Enter tuşuna basalım. Çemberi kopyalamak için bu sefer tutma noktası bizim için önemlidir. Çemberin merkezi dikdörtgenin kenarının orta noktası olacağı için çemberin orta noktasını yakalamak zorundayız. Bunun için Snap to Center düğmesini tıklıyoruz ve çembere yaklaşıyoruz. Merkez yakalanınca farenin sol tuşu ile tıklıyoruz. Şu anda kopyalama için çemberin merkezini yakaladık.
Şimdi de nereye kopyalayacağımızı belirlememiz lazım. Dikdörtgenin sağ kenarının orta noktası çemberin merkezi olacak demiştik. Bunun için Snap to Midpoint düğmesini tıklıyoruz ve sağ kenarın ortasına yaklaşıp kenetlenince tıklıyoruz. Şu anda çemberin merkezi dikdörtgenin bu kenarının orta noktası olacak şekilde kopyalama yaptık. Şimdi de copy komutunun içinde bir seçenek olarak bulunan multiple seçeneğini öğrenelim. Copy komutunun multiple seçeneğini öğrenmek için komutu çalıştıralım. Bu çemberi seçip Enter tuşuna basalım. Komut satırına bakıyoruz şimdi. Köşeli parantez içindeki multiple seçeneği çoklu kopyalama yapmamızı sağlar. Örneğin bu daireyi çok sayıda kopyalayacaksak her seferine gidip çemberi seçmemize gerek kalmayacak bu seçenekte. Multiple seçeneğini seçmek için klavyeden M yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Referans noktası olarak dairenin merkezini seçelim. Bunun için Snap to Center düğmesini tıklıyoruz ve çembere yaklaşıp merkezini tıklıyoruz. Şimdi de çemberi nerelere kopyalayacaksak o noktaları tıklamamız gerekiyor. Komut satırına şu anda bizden o isteniyor. Veya direkt mesafeyi girerek de kopyalama yapabiliriz. Örneğin şurayı tıklayalım. Çemberimiz bu noktaya gördüğünüz gibi kopyalandı. Dikkat ettiyseniz imlecimizin ucunda hala çember var. Bu şekilde istediğimiz sayıda kopyalama yapabiliriz. Bir de burayı tıklayarak bu noktaya da kopyalayalım. Yaptık. Bu tarafa da mesafe girerek kopyalayalım örneğin. Orijinal çemberden bu yönde 100 birim uzakta olsun örneğin. Klavyeden 100 yazıp mouse'u bu tarafa doğru çekip Enter tuşuna basıyoruz. Bu şekilde istediğimiz sayıda kopyalama yapabiliriz. Komutu bitirmek için Enter tuşuna veya sol üstteki Escape tuşuna basabiliriz.